Jungle açıyorum.
Olur.
Ha ben bunun içine kendim girdim. Of. Yasin bu ne yapıyor?
Oo.
Bu, bu tip bir şey oynadık.
Oo.
Buralara bir şey atıyorduk.
<laughs>
Onun içine bir şeyler atıyoruz. Bak şu çıkıyor mu oradan? Çıkmıyor. Bu ocağa, bu ocağa bir şey yapıyorduk.
Ben gidiyorum abi, içeri giriyorum. Abi, I'm stuck step brother. Bırak abi.
Ne? Nerede?
Lan beni ipneler.
Nerede stuck oldun?
<chuckles> Bırak abi, I'm stuck. <chuckles>
Burak yayını kapa.
Hayır. Yeter yeter. Ee?
Oğlum şuradan bir şeyler alıyorduk.
Ben buldum buldum.
Bir şey atıyorduk.
Yok yok ben buldum. Dur dur Ahmet bir dakika. Ben buldum.
Bunun ağzından böyle top gibi bir şey atıyor muhtemelen.
Aa, burada var.
Hadi götür.
Burada var, tamam. Tamam aldım.
Oy.
Aldım, geliyorum.
Amına koyayım. Ya sen oy moy ses çıkarıyor oğlum.
Yok oğlum yok. Tamam burası yok ya.
Geldim arkadaşlar.
Allah Allah. Bu kadar hızlı mı?
Ya her zaman değil. Bırak lan.
Tövbe.
<laughs> Bırakın lan beni ibneler.
<chuckles>
Bunu oraya koyacaksın sonra bir şey olacak.
Lan bırak şunu lan.
<laughs>
Ya amına koydum.
Oğlum bırak lan adamı. Sümük. <chuckles>
Yasin kendisi çıkıyor.
Oğlum bıraksana koysun. <chuckles>
Ahmet ya bu topu deliğe koyarım ya sana.
<chuckles>
Tamam, doğru tahmin etmişim.
<chuckles> Hadi bırak abi, el birliğiyle.
Hadi. Aa, lan.
Hadi.
Serkan yaşlanmışız.
Bırakın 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 abi bırakın.
Bırak bırak. Bırak kaysın, bırak kaysın.
Tamam.
Aha. Ne oldu? Onunu.
Ana!
Lan beni bir yere attı. <laughs> Oğlum hepimiz birbirimize tutunuyormuşuz mal gibi. Niye?
O, o topu
Sesi tuttum abi.
Ananı sikeyim ben gittim.
Oha! Hava.
Ben gittim.
<coughs>
Tamam. Biri, birini attığımıza göre checkpoint al.
Ne bok yiyorsanız yiyin. Checkpoint falan almayacağım.
Tamam, kaydet.
aldım.
Gel gel hadi gel aldım gel.
Çok güldüm, hıçkırık tuttu ya.
Bura gel bura.
Lan beni bırak beni.
Hıçkırık tuttu.
Bura gel bura.
Serkan'la uğraş.
Bura bura gel bura. Bura gel.
<chuckles>
Ertuğrul abi gel.
Ya oğlum şunu alın ya.
Yasin'cim ne yapıyorsun ya orada?
Ertuğrul abi gel gel.
Abim herhalde buna koyacağız bunu ama.
Ertuğrul abi gel gel. Bir şey
Böyle mi?
Lan oğlum dursana.
diyeceğim. Gel. Abi gel bir şey diyeceğim gel gel.
Böyle mi?
Abi şuna şuna pardon şuna koyacağız ya.
Abi gel gel bir şey diyeceğim. Abi gel.
Ona da aa, ağırlık yapacağız.
Abi gel bizi. <chuckles>
Havaya kaldıracak diğerini. Gel bu taşların hepsini onun içine koyacağız.
Evet.
Sanırım.
Şunu alayım ben o zaman.
Oğlum bir durun durun.
Ben gidiyorum abi.
Oğlum gelin de şurada oyun oynayalım lan.
Abi hıçkırık tuttu, beni korkutun abi.
Bö.
Oğlum ikişer tane kaldırıyorum. Yasin bak bak biceps antrenmanı.
Ses altı.
Yasin silikon buldum. Lan oğlum ben buraya top alıyorum, bunlar atıyorlar dışarıya. Ben buraya üç tane koydum.
Gel.
Oğlum niye oraya koyuyorsun?
Tamam ben de koydum. Abi o- oraya koyacağız. Şey yapacağız. Bu kalkacak işte.
Niye öbürü bu ka öbürü kalksın? Bu mu kalk öbürü?
Abicim burada bu bu zemin değil.
Ya bu niye?
Bunu kaldıralım abi.
Abi öbürü kalksın, doğru söylüyor.
<chuckles> Doğru diyorsun Yasin'cim, zeminden
Öbürü kalksın abi.
Yasin hiç oralı olmuyorsun ama.
nereye gidelim?
Oralı mı olmuyorum?
Evet hiç oralı olmuyorsun.
Yani oraya kim koydu o topu?
Bak ikişer, bak bak ikişer tane katlama.
Oğlum bak.
Aa ne oluyor lan?
Lan aşağı gitti.
Ya.
Oğlum beni fırlattı.
Eee? Tamam biri bindiyse iyi.
Ben nasıl fırladım lan oraya? İki tane topla.
Checkpoint al. Biz üstüne bindik. Yasin.
Al.
Oğlum beni kurtar Ahmet, buradan çek beni, sıkıştım buraya.
Yasin checkpoint. Tamam. Ben şimdi buraya, ha şuraya koyacağım sanırım.
Hı.
La checkpoint aldım ben.
Kardeşlerim. Tamam atlayalım o zaman. Üçlü şekilde atlayalım aşağıya hadi.
Üçlü şekilde birbirimize geçireceğiz.
<laughs> Ben Ertan Bey'e geçireceğim. Ertan Bey Ahmet Bey'e geçireceğim.
Ahmet Bey de Serkan Bey'e geçirsin.
Bu şekilde oraya tren yapacağız. <laughs> Bu şekilde tren yapacağız.
Ben kim abi?
Serkan sen en öndesin, kusura bakma.
<laughs>
Lan ne oluyor?
Oğlum eldiven o kadar ağır.
Amına koyayım, hiçbirimiz düzgün oturmamışız.
Ağır olursa olmaz tabii. Elbet uçamayız.
O ne lan?
<chuckles>
Serkan'a bak. <laughs> E kalkacak şimdi. Allah.
Ah lan Burak abi.
Serkan gene kaçırdık. Serkan Bey'e yok.
Beyler ucunda durun.
Aa, şey gitti, Yasin gitti. Heh, tamam.
Ben gittim geri.
Hadi biz de zıplayalım.
Ya bu ne arkadaş?
Oha. Tamam. Yasin'cim gel checkpoint almayalım, biz devam edelim buradan.
Nasıl ya?
Bence de bırak abi.
Su kaydıran. Aha. Yasin ensesinden yakal.
Oğlum alsanıza checkpoint.
Alamıyoruz ki daha checkpoint. Yasin'cim seni bıraktım. Dur tamam.
Bırak abi. Abi buna bir şey koyacağız yine.
Tamam tamam şuradan çıkacağız Yasin.
Burak abi. Burak abi yardım edin.
Kime? Aha tamam çıktım Yasin.
Abi ucundayım. Yasin abi ucundayım Yasin abi.
Ucunda ama bırak gitsin oğlum. Tutma lan. Kalın bağırsaklarına zarar.
Abi.
Serkan.
Tut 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 tut.
Serkan.
Benim Yasin'im onu kurtarırken düşer.
<chuckles>
<laughs>
Bir dakika Yasin abi tersine zıp tersine zıplayacağım.
Oğlum benimki kıvıra kıvıra gidiyor lan.
Heh. Abi tut beni. Ayaklarımı tut. A!
Serdar mı var orada?
<chuckles>
Ya hadi ya.
Ahmet, Ahmet şeyi tutuyor.
Geldim Yasin. Yasin bırak onları. Bak iki tane şey atıyorum. Buraya.
At abi. At abi.
Şey yolluyorum.
Oğlum nasıl geçtin ha- Yasin sen?
Tamam at bana. Abi o yukarıdaki yukarıdaki sarkıntılara çarpmıyorsun abi.
Neresinde durdun?
Elin e, e,
Tamam da nerede durdun
Dur lan bunu
parmakların
elin tam?
alacağım.
tamam pa- parmakların en ucuna tıklayın.
Ee, e, uçsunalım mı?
Yok e, parmakların en ucunda durun. Direkt zaten atıyorsun amına koyayım.
Hı hı. Parmakların en ucu.
Ya bu amık şeyini niye alamıyorum ben? Bak şimdi aşağı uçacağım.
Serkan cebelleşiyor.
Aynen abi, parmakların en ucuymuş bu arada.
İki topu yakaladım.
Kuvvetli.
Gariban Ertan'a bak. Bak gariban Ertan'a bak bak.
Heh. Tamam. Beyler şeyin üstünde misiniz? Siyah yerin. Yasin.
Bak bak bak. <laughs> Ertan abi bir bak ya.
Şş.
Buradayım buradayım seni bekliyorum.
Atıyorum. Bak, zıplatacak seni ona göre.
At abi. Ha yok o zaman.
Hadi o şey, siyah şeyin üstüne çık, fırlatacak.
Tamam. Tamam. Tamam abi.
Emre'cim hoş geldin. Git lan. Heh, tamam geliyor Yasin. Bakayım uçacak mısın?
<laughs> Abi şu Ertan abi bir bak ya.
Lan çık oradan, topu atacağız. Ahmet. Gel buraya Ahmet. Topu bırak topu.
Burak abi ben deliğe sokacağız ya.
Ha öyle mi yapacaksın? <laughs> Ya bırak sen de, o gidecek.
Topu deliğe sokacağız.
Ahmet topu bırak. Heh tamam o gidiyor.
Ya Serkan abi bak ya. Şu Serkan Ertan abi.
Şşş. Neredeler?
Vallahi inat ettim.
Aa attım.
Serkan Ertan abi.
Bak top geliyor yavaş yavaş. Oğlum o top durdu gene ya. Hayır hayır.
Ben çok...
Ananı avradını. Tamam o top gitmek zorunda. Başka bir çaremiz yok Yasin.
Dur. Dur.
Çek çek.
Abi topu buraya atacağız ya.
Aa abi ya.
Geliyor geliyor top geliyor Yasin.
Abi <laughs> bukta kaldı, elim çıkmıyor.
Selamünaleyküm.
Lan topu bırakın. Top geliyor.
Elim bukta kaldı, elim bukta kaldı, çıkmıyor. <laughs> Elim bukta kaldı. Ben nasıl bıraktım?
Ellerini bırak. Tuşu bırak tuşu. Tuşu bırak.
Bıraktım.
Oğlum eli sıkışmış.
Ya.
<laughs> Eli araya sıkışmış. Dur ben topu oradan alırım.
Tamam topu al. Hadi.
Aa, çık kurtardım tamam.
Ha çık.
Oh.
E, top kaldı.
Hadi.
Gel, ha top.
Yasin Ertan topu. Ertan topu al Ertan. Ne yapıyoruz oyunda? Bölüm geçmeye çalışıyoruz. E, top
Abi top.
Gelecek.
oğlum top yukarı çıkıyor lan.
Gelecek o gelecek.
Yukarı çıkıyor.
Abi elim bak, elim bakta kaldı abi.
Ya elini ayağını seveyim ya.
Ya çıkın ya oraya ya, Yasin'in işi o ya. Pardon Ahmet.
Ahmet beni tut çek.
Ahmet pardon kardeşim.
Ahmet beni çek buradan, beni buradan al, bırak abi. Beni al. Al beni. Aa. Ah.
Tamam ben düştüm abi, geri geliyorum edebimle.
Allah aşkına yirmi kişi topun başında bekliyoruz. Kim kullanacak diye taş kağıt makas yapalım, biri kullansın.
Onu buraya atacağız onu. Deliğe sokacaksınız yine.
Nasıl ya? Aa.
Emre geciktin Emre. Hadi. Bırak şimdi bırak.
Ah, tam soktum valla.
Ananı sik- kafam yukarı çarptı.
Kafam.
Bir daha bir daha. Tutunun orada tutunun.
Tutundunuz mu? Tamam. Yasin'cim gene buradayız. Ee?
Tamam abi.
Çevirin çevirin. Nasıl yapacağız? Tamam. O...
Sağ sol, sağ sol, sağ.
Hadi. Hop, senkronize hadi.
Şimdi sağ.
Sol.
Şimdi sol.
Hop.
Şimdi sağ.
Aa, aa.
Şimdi sol.
Enayiler bir tur daha atıyor amına koyayım.
Şimdi atlayalım.
Şimdi sağ.
Semi Allahu elhamide.
Allah! Abi beni çekin.
Enayiler bir tur daha atıyor.
Beni unuttunuz. Beni unuttunuz abi.
Beni almadın, beni almadın.
Sal, Serkan'ı salın.
Atla atla, checkpoint aldık, atla.
Oo.
Abi bak. Bak.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Boş attık. Bir daha, bir daha.
Lan itme itme. Ya.
Oo. Ama zıplamayı unuttuk bu sefer de ya.
Oğlum bu ne, düş düş bitmiyor.
Düş düş. Ateş ediyorsun sandım ya Ertancığım.
<laughs>
Bana zıp, ben, ben geldiğimde bana tutunun. Gelin tutun. Hani bak Ahmet de geldi. Eren kim? Eren kim?
Oo.
Zıpla.
Aha. Tamam hadi aynı şekil. Bir.
Bekle Ertan abi de atla.
İki. Serkan.
Allah!
Üç. Allahu Ekber. Lan.
Beni bekleyin.
Bir daha. Bir daha.
Ertan abi.
Oh.
Dur bekle Serkan geliyor. Dur dur bekle Serkan geliyor.
Geliyorum geliyorum.
Oğlum ben yukarıdaydım, aşağı düştüm ya. Ne oldu? Benim elim <laughs>
Pardon ben tutuyormuşum. Ben tutuyorum.
Chinese. Hı hı.
Hop.
Aa buraya değil oğlum karşıyaymış lan karşıya karşı.
Ben bıraktım.
Yok yok, burada, buradan da karşıya.
Oğlum niye düşemiyorum lan hala?
Aa!
Ne oluyor lan? Evet.
Efekt verdim, aşağı düştüm.
Aha. Ben geliyorum.
Oğlum yukarıdan tutmamız lazım.
Aha. Evet. Hadi Ahmet, biz hallettik bu işi. Ahmet ne yapıyorsun?
Öldüm amına
Getir.
Nasıl sikeyim düştük.
Eyvallah. Aa, ne oldu? Tamam, sıra burada. Rim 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 rim. Düf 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 rim rim.
Ertan abi gel buraya gel buraya.
Tamam. Hadi.
Abi ne hıçkırıkmış ya.
<laughs> Oğlum böyle olmaz.
Başarabiliriz.
Yukarıda, yukarıda olmamız lazım.
Hop. Bir tane daha, bir tane daha.
İleri. İleri.
Allah!
Ertan abi sana sarıldım görüyor musun?
Yakaladım vallahi.
Şimdi ileri.
Amına koyayım Burak abi Tarzan gibi amına koyayım.
Aha.
Serkancığım gel. Aha, puzzle puzzle. Puzzle yapacağız. Takımın beyni nerede?
Buradayım.
Beyni dedik.
Tak.
R demedim.
Al işte.
Bak he, bak bak beş kişi.
Hayır, puzzle değil, puzzle değil. Şu, şunlara basıp gideceksin.
Ya beş kişi herkes. Evet evet evet.
Yo işte bir şey olmuyor bak.
Hayır herkes bak herkes o işaretledikleri yere geçsin. Bak en sağ üsttekine ben geçtim.
Lan bir bırak.
beş.
Yasin oraya nasıl geçeceğim? Geçemiyorum oraya.
Abi gel şuraya benim hemen şuraya gel.
Gel gel Yasin. İşaretlediği yere geldim ben. Diğerleri de gelin.
Lan dur, bırak bırak.
Gel Yasin bak, bir tanesine ben geldim. Diğerleri nerede?
Açıldı kapı.
Oğlum bunda start start kutuları koyacağız. Kutuları kutuları. Allah'ın cahilleri.
Abi biz kutu yerine de geçmez miyiz?
Bak şuradaki şartlara göre kutuları koy.
Kardeşim ben... Hah.
Ee, dört kutu var. Beşinci. Bak.
Kalanla biz de oturacağız.
Bir bırak bırak beni bırak.
Tamam siz Ahmet'i oyalayın. Biz bitiririz.
Ona değil.
Tamam. Biri buraya.
Yasin ne yap? Buna buna.
Tamam şunu da aldım.
Yok yok Ahmet getir, Ahmet
Bir tane buna.
Tamam şunu aldım.
getir onu Ahmet.
Bir kutuyu daha aldım. Bir kutuyu daha aldım.
Ahmet trollemesene oğlum, gelsene buraya.
Diğer kutu buraya. Tamam. Kutu dursana şurada ha.
Lan şuna şuna.
Tamam.
Ya Ahmet geçsene oğlum onu.
Oğlum Ahmet trolleme lan.
Ertan sen niye mutfak robotu oldun? O ne oğlum? Ahmet nereye gidiyorsun?
Ee, bir şey daha lazım buraya.
Bir şey daha lazım tabii. Ya şurada çünkü. Görmüyorsun ki. Yaşlı bu adam yaşlılıktan gözleri görmüyor Yasin.
Abi yardım edin bak.
Arkaya saklamışsınız.
Yardım edin, yardım edin. Şunu alalım.
<coughs> Diğeri nereye?
Burada burada. Bak tam benim olduğum yere bur bir tanesi. Burak buraya koy.
Tamam.
Öbürünü de ah koydu şey. Tamam.
Tamam. Ne oldu?
Ee?
Şu, şu niye ki yandı? Ters ters bakıyor olabilir miyiz?
Aa, bozuldu.
Tamam.
Hah, dur olmuştu, dur olmuştu.
Diğerine geçiyoruz, diğerine. Bu sefer en başa.
Ha şimdi sağdakini yapacağız.
<coughs> Lan hepimiz onu
Tamam o doğru zaten.
Tamam o, tamam o bitti.
aynı yere koyuyoruz. <laughs>
Bak bir tanesini buraya.
Tamam.
Bir tanesini benim karşıma.
Tamam abi.
Şunu buraya Yasin'im. Yasin'im bunu buraya.
Bir, bir tanesini benim karşıma getir.
Yasin'im bunu buraya.
Şuraya. Orta.
Aa, diğerini niye koymadık oraya?
Şu, şu, şu diğeri de heh, öyle.
Oğlum önden aldığınız şeyi aşağıya mı getirdiniz, koydunuz arkaya? E.
O da tamam.
Abi yanlış çünkü aşağıdaki semboller farklı. Bak mesela üçgen aşağı tarafta. Aşağı taraftan bakarsak sol alt ikide olması lazım. Yani bir şu köşeye gidecek.
Aa,
Ee, kare böyle bakacağız o zaman.
o zaman
Aynen aşağı.
Tamam şu doğru.
Oğlum nereden bakarsan bak aynı şekil.
Böyle.
götün mü oğlum o?
Hayır, alttan alttan üçgenden bakmamız lazım.
Üçgenden bakıyorum zaten.
Abi sağ tarafta aşağı üçgen.
<clears throat> O zaman şöyle şöyle sola doğru
He.
Orada orada üçgen.
ayarlayacağız. Sola doğru.
Yasin Ertan elini üçgen yapmış oradan bakıyor.
Hı.
Şimdi birinci sıranın birinci sıranın ikincisi
Tamam o da bir alta, o da bir alta Burak abi. Gel gel buraya getir.
Ne? Ben bir şey tutmuyorum.
onun bir altı. Onun bir altı dolu. Onun ayrı onu, onu ayrı burası.
Serkan buraya gitsene oğlum.
Onu onu bravo, onu burası. Heh, tamam. Şimdi oldu.
Aa, kapı. Aç kapıyı gardiyan. Bu kapatanın da suçu saz mı çalmakmış Yasin?
Hı.
Aa hamam.
Tamam mı? Oy. Serkan'ı leğene oturtacağız.
Hayır abi. Hamam. Ha, hamam değil hamam.
Ya bu ne kardeşim, yine vurulan ben oldum ya.
<laughs> Nasıl çıkırıyor?
<laughs>
Aa, buraya çevireceğiz lan. Tutun.
Aa ben kayıyorum. Lan yardım et lan.
Şaka şaka.
Lan yardım edin kayıyorum.
Çevireceğiz bu arada Burak abi. Aşağı atlıyoruz.
Aa.
Burak abi kayıyoruz.
Oy ya Serkan'ım, biz çözdük bu işi.
Oğlum aşağı atlayacağınız da biz kaldık. <laughs> Ya
Aa, kim Yasin arkamızdan geliyor. Hızlısın hızlı. Hızlı. Aa, çevireceğiz çevireceğiz. Heh, çevir çevir. Ne oldu lan?
Bitti oyun.
Abi bitti oyun.
Bitti oyun.
<laughs> Ben bitirdim. <laughs>
Şey getir.
Kapıyı Ezel kapatmış.